Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Kıymetli dostlar, Mişkâtü'l-Mesâbîh adlı eserimizin 19. hadisi şerifiyle birlikteyiz. Gâlel müellif rahimehullah ve an Ebi Sa'idin el-Hudriyi radıyallahu anh. Müellifimizin verdiği bilgiye göre hadisi şerifimiz Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Mirkat şerhimizde, Mişkâtü'l-Mesâbih'in Mirkat şerhinde Aliyyül Kari rahmetullahi aleyh, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh ile ilgili ana hatlarıyla şu bilgilere yer vermişler. Hudra isimli Medine-i Münevvere'deki bir mahallenin sakinlerindendir Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Burası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, din-i mubini İslam'a kucaklarını, gönüllerini açan bir ensar mahallesidir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın künyesi Said bin Malik el-Ensari'dir. Kendisi hafızdır, müksirundur. Yani çok sayıda hadis-i şerifi ezbere bilen, Efendimiz Aleyhisselam'a çok yakın isimlerden birisi ve çok sayıda rivayeti olan, müksirun bu anlama gelmekte malum. Çok sayıda rivayeti olan bir sahabeyi kiramdan Efendimizdir. Vefatlarının hicretin 64. yılında olduğunu, vefatı üzerine Baki kabristanına defnedildiğini ve Ebu Said el-Hudri Hazretlerinin vefat ettiğinde 84 yaşında olduğunu Aliyyül Kari rahmetullahi aleyh Mirkat şerhinde dile getirmişler. Gal. Ebu Said el-Hudri Hazretleri şöyle buyuruyorlar. Haraca Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselam çıktı. Fi adha ev fıtrin ilel musalla. Adha kelimesi üzerinde şerhimizde şu cümlelere, tespitlere rastlamaktayız. Adha aynı zamanda duha vaktini ifade için de kullanılan bir kavramdır. Yine adha kurban bayramı zamanı vakti içinde kullanılan bir tabirdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kurban bayramında, ev fıtrin veya bir Ramazan bayramında ilel musalla, musallaya çıktığını Ebu Said el-Hudri Hazretleri haber veriyorlar. Buradaki adha kelimesinin duha vakti de olsa, kurban bayramı da olsa aslında asıl manayı yine karşıladığını ifade ettiğini Aliül Kari Hazretleri dile getiriyor. Çünkü kurban bayramı namazı da nihayetinde duha vakti girdikten sonra başlamaktadır. Şuradaki fıtır ifadesinden de burada adha ile kastedilenin bir kurban bayramı günü vakti namazı olduğu anlaşılıyor.
Ebu Said el-Hudri Hazretleri bu kısmı tam hatırlayamadığı için, yani bir kurban bayramı mıydı yoksa Ramazan bayramı mıydı? Her iki ihtimali de hadis-i şerifin metninde zikretmişler. Buradaki musalla kavramıyla ilgili de Aliül Kari Hazretleri Medine-i Münevvere'nin doğu kısmında kendi yaşadığı dönemde halen mevcut olan adının da musalla olduğu efendim bayram namazları, özellikle hasaten bayram namazları için Allah Resulü Aleyhisselam'ın kadın erkek, büyük küçük, genç yaşlı herkesi davet ettiği bir mekandan bahsediyor. Bugün bazı işaretleriyle Efendimiz Aleyhisselam'ın musalla olarak bayram namazlarını özellikle kılmak, kıldırmak için çıktığı bu mekan hala varlığını sürdürmektedir. فَمَرَّ عَلَى النِّسَاءِ. Şerhimizde Aliül Kari Hazretleri Allah Resulü Aleyhisselam'ın önce erkeklere hutbe irad ettiği, vaaz-ı nasihatte bulunduğu, daha sonra da kadınlar biraz daha erkeklere göre arkalarda yer aldıkları için sesin ulaşamaması veya mesajların daha vurgulu bir şekilde kadınlara ulaşabilmesi için onlara doğru ilerlemişler. Kadınların yanına gelmişler. Fekale buyurmuşlar ki Efendimiz Aleyhisselam, ya ma'şaran nisai, ey kadınlar topluluğu, tesaddakne, tasaddukta bulunun. Fe inni uritukunne, muhakkak ki ben şu fe yine takibiye anlamında bağlamında tercümemize şöyle yansıtabiliriz. Çünkü ben bana uritukunne, siz gösterildiniz ne olarak? Eksera ehlen nari, cehennem ehlinin çoğunluğunu sizlerden oluştuğunu gördüm, gösterildi bana. Fekulne, bunun üzerine yine şu f'nin tercümeye katkımız, bunun üzerine kadınlar, oradaki bundan sahabe-i kiramdan olan kadınlar, ve bime ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü niçin böyle, neden, bunun sebebi nedir diye sordular. Gal, Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki tüksirnel la'ne, sizler laneti çok yaparsınız ve tekfurnel aşira, ve eşlerinize nankörlük edersiniz. Ma ra'aytu men naqidati aklin ve dinin izhebe li lubbir raculil hazimi min ihdakunne. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki dini ve aklı noksan olanlardan Er-racülül hazim ifadesi böyle aklı başında ne yaptığının farkında olan kimse için kullanılan bir tabirdir. Böyle olan erkeklerin, erkeğin, adamın, kişinin efendim kalbini, gönlünü değiştiren, alıp götüren sizden bir kimse gibi hiçbir kimseyi görmedim. Kulne, oradaki hanımefendiler dediler ki ma nuksanu dinena ve aklena. Ey Allah'ın Resulü, dinimizin ve aklımızın noksan olması ne anlama gelmektedir? Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, dinimizin ve aklımızın noksan olması ne anlama gelmektedir? Kal, eleyse şehadetul mer'ati misle nısfi şehadetir raculi. Kadının şahitliği erkeğin şahitliğinin yarısı kadar, yarısı miktarı değil midir buyurdular. Kulna bela, kulne bela. Onlar da elbette böyledir ey Allah'ın Resulü. Ayet-i kerimede efendim kadınlar erkeklerden bir şahit, kadınlardan da iki şahit istenilmektedir. Efendimiz Aleyhisselam bunu onların dini manada bir eksikliği olarak ifade, akli manada bir eksikliği olarak ifade ediyorlar. Gal fezalike min nuksani akliha. İşte bu kadının aklının noksanlığındandır. Tabi burada bir şu açıklama yapmak zarureti hasıl oluyor. Yani erkekler daha akıllıdır, kadınlar daha akılsızdır gibi bir anlayışı ne Kur'an-ı Kerim'de ne Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde göremeyiz. Bu kadınların şehadetlerinin, yani iki kadının bir erkek şahide denk olması meselesiyle ilgili ayet-i kerimenin gerekçesine, devamına baktığımız zaman şunu görüyoruz ki bir kadın şahitlik konusunda bir şeyi yanlış hatırlayacak olsa, eksik noksan hatırlayacak olsa diğerinin ona o eksik bıraktığı kısmı hatırlatması için kadınlardan iki şahit, erkeklerden bir şahit yeterli görülmüştür. Ulemamız içerisinde bu durumun eğer erkek de hatırlama noktasında, yani zihni bazı problemler yaşıyorsa böyle erkeklerden ancak iki tanesinin şahitliğinin geçerli olabileceği yönünde kanaat bildirenler de var. Ama asıl gerekçe şudur. Hanımefendiler genel olarak ev işleriyle, çocuk işleriyle, daha çok evin iş içleriyle uğraştıkları için şahitlik yaptıkları konularda eksik veya hatalı bazı şeyleri hatırlamaya müsaittir. Çünkü zihni karışık olabilir, dağınık olabilir, hakim olmadığı bir konuyla ilgili şahitliğe davet edilmiş olabilir. Bu gibi meselelerle Efendim zihni yoğunlaşamadığı için hata yapabilir. Burada efendim hata yapılmasını önlemek için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'e uygun olan bu hakikati dile getirmişler. Gale eleyse izâ hadat lem tusalli ve lem tasum. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki siz hayız olduğunuz zaman namaz kılmazsınız ve oruç tutmazsınız, öyle değil mi? Kulne bela. Onlar da evet ya Resulallah dediler. Gale, Efendimiz Aleyhisselam da buyurdular ki fezalike min nuksani diniha. İşte bu da kadının dininin noksanlığındandır buyurdular. Burada yine altı çizilmesi gereken husus şudur. Yani kadının dini erkeğin dininden eksiktir anlamında değil. Yaratılışları, fıtratları, onlara tanınan haklar, imkanlar çerçevesinde zaman zaman namaz kılmadıkları, oruç tutmadıkları dönemler olabilmektedir. Bu yönüyle efendim Allah Resulü Aleyhisselam bu noktaya işaret buyurmuşlar. Namazın, orucun maddi manevi tesirinden uzak kaldıkları bu dönemlerde efendim belki hata yapmaya daha müsait olabilirler. Günaha düşme imkanı, ihtimali olabilir. Dolayısıyla bütün bunları toplayıp bir araya getirip Allah yolunda infak etmeyi daha da önceleyin. Eşlerinize nankörlük etmeyin. Yani şu kadar iyiliklerinin yanında ufak tefek kusurları, kötülükleri varsa bunları görmezlikten gelmeye çalışın. Laneti terk edin ki burada özellikle dilin afeti noktasında kadınların daha da dikkatli olmasını Efendimiz Aleyhisselam kulluk zafiyetine düşmemelerini bu konuda dilin onlar için bir afete bürünebileceğini ifade etmişler. Ve hadis-i şerifin metninde çok dikkat çekici olan bir ifade de Efendimiz Aleyhisselam şuradaki uritu kunne, yani siz bana gösterildiniz. Burada şarihimiz Aliyyül Kari Hazretleri gösterildi, keşfedildi veya vahyedildi şeklinde. Bu Allah Resulü Aleyhisselam'ın kendi kişisel görüşü değildir. Efendim Cenab-ı Hakk'ın ona bir hakikati lütfetmesi, ikram etmesi şeklinde gerçekleşen bir hadisedir buyuruyorlar. Bu yönüyle Allah Resulü Aleyhisselam'a onun verdiği haberlere teslim olmak mümine, Müslümana yakışan en güzel tavırdır tespitinde bulunmuşlar. Rabbimiz bu da dile getirilen hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.